Evet değerli pikan severler. Şimdi bugün artık hasat bitti. Hasat sonrası işleriyle uğraşıyoruz. Şu anda e, cevizlerin temizliğini yapıyoruz. Şimdi e, hava üfleme makinesi doş, dolu boş e, ayrımı yapabiliyoruz ama yine de içlerinde e, şöyle göstereyim. Bakın e, kuşların kırdığı, kargaların yemeye çalıştığı cevizler falan oluyor veya işte yerde fazla durduğu için küflenenler oluyor. Bunları ayırıyoruz tek tek. Şimdi size e, şimdiye kadar hiç göstermediğim <clears throat> birkaç tane çeşit göstereceğim. Bunlar e, çok sıra dışı çeşitler aslında. Bunlardan bir tanesini premium olarak sattığımız bir ürün. Bakın burada şöyle çuvalı göstereyim. Şöyle yuvarlak, diğer pikanlara göre yuvarlak olan. Bakın bizim şu mesela farklı bir çeşit. Dev gibi bir çeşit. Stuart Mahan diye bir çeşit. Sağdaki ise yuvarlak olan Comanche. Lezzeti inanılmaz güzel. Bunu en iyi cevizlerden sadece iki çuval falan çıkıyor bizim e, bahçelerden. E, şimdi bunları ayıklıyoruz. E, ondan sonra e, bu e, tabii ki bu içindeki dev gibi, bakın Stuart Mahanlar. Bunlardan da e, genelde bunlar içi çok e, dolu olmuyor her sene. Onun için çok fazla e, bir, birkaç tane ağaç var. Sadece tozlama amaçlı bulunduruyoruz. Şimdi bunlardan bir tane Comanche şöyle sizin için kırayım. Ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Ah, şöyle yardımcım olmayınca biraz tabi kabuğu az bir şey kalın ama gerçekten yok böyle bir lezzet diyebileceğiniz bir. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Bakın muhteşem bir doluluk var. Şöyle. Evet, biraz parçaladık. Harika bir ceviz. Doluluk çok iyi. Şöyle göstereyim bakın. Ne kadar güzel. Ee, bir tane de şuradan size Ee, dev gibi meyvesi olan şu Stuart Mahanlardan bir tane kıracağım. Bakın bu senekiler inanılmaz güzel. Her sene böyle dolu yakalama şansımız olmuyor. Bazen çok dolu, çok güzel oluyor. Bunun kadar, yani Mahan'dan daha büyük. Zaten ismi üstünde e, Amerika'daki en e, çok bulunan çeşit Stuart çeşidi. E, Mahan'la çaprazlama sonucu geliştirilmiş bir çeşit. Mahan kadar uzun, Stuart kadar verimli ve e, dolgun bir çeşit. Bakın ne kadar güzel, harika bir çeşit. Ama bunları tabii ki Comanche ile beraber karıştırıp vereceğim. E, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.